يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلامة وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي
Efendim. Tamam. Ses gidiyor.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامة على الحاضرين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه ونورا وبركة ما تلوناه إلى روح النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام وآله وأصحابه وأمته، وإلى أرواح مشايخنا الكرام وأمواتنا وأموات الحاضرين، وإلى أرواح شهدائنا الإسلام في غزة، وإلى أرواح شهدائنا في filistin. نهدي لهم منا الثواب لأرواحهم. الفاتحة.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hocam. Şimdi de Hasbelkader Öğrenci Topluluğu Kurucu Başkanı Kasım Elalmış hocamızı takdim ediyorum.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn. Saygıdeğer büyüklerim, saygıdeğer hanımefendiler, ablalarım, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Arkadaşımız Furkan suresinden İbadur Rahman ellezine yemşûne alel ardi havnen ayetini okurken tam da benim e, değineceğim konuya geldi. İzâ khâtebuhumul cahilûne kâlû selâme. Bildiğiniz gibi hakkı bilmek ve hakkı kanıtlamak, hakkı ispat savunabildiğimiz ölçütte, onu doğru ifade edebildiğimiz ölçütte yaşarız ve yaşamak için çaba sarf ederiz. Sahabe Hazreti Ömer'e sorar. Ey Ömer, sen adil bir kişisin. Adaletinle hükmedersin. Peki adaletten daha önemli bir şey var mıdır? Hazreti Ömer cevap verir. Adaletli olmak kadar adaletli görünmek de önemlidir. Birçok kez şu telkinler üniversitede kendi arkadaşlarımız arasında topluluğumuzda bize telkin edilir.
Kime kanıtlıyorsunuz kendinizi? Allah bilmiyor mu? Evet, Allah biliyor. Allah'ın bildiğini biliyoruz. Hakka iman ediyoruz. Ama hakkın ifade edilebilirliğine de iman ediyoruz. Sosyolojinin kurucusu İbn Haldun mukaddimesinde evrensel yasayı izah ediyor arkadaşlar. Nerede bir saldırı varsa orada savunma olmak mecburiyetinde. Ve bu savunma doğal bir savunmadır. İnsani gerekliliktir. Hukuk nezdinde, uluslararası hukukta meşru müdafaa olarak geçer bu. Şimdi Yahudilerden bahsedeceğiz. Benim konum da uluslararası ilişkiler ve diplomasi açısından İsrail'in uluslararası hukuku ve diplomasiyi nasıl illegal ettiği, nasıl tanımadığı üzerine bir konuşma olacak. Meşhur psikolog Freud, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, biliyorsunuz kendisi Yahudi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Einstein tarafından bir mektup alıyor. Ünlü bilim adamı, Yahudi bilim adamı Einstein, Freud'a yazıyor. Diyor ki, ey insanların ruhlarını ölçebilen kişi, bize haber ver. Savaş ne zaman bitecek? Yeryüzünde barış ne zaman gelecek? Bir taraftan atom bombası mucidi, diğer taraftan Freud. Freud cevap veriyor. İnsanın doğası savaş üzerine kurulmuştur diyor. İnsan fıtrat üzeri savaşır der. bin dokuz yüz yıllarda. Halbuki bin üç yüz yıl önce Peygamber Efendimiz bu Yahudi zihniyeti şu şekilde eleştirmiştir. Aynı soruya cevaben İnsan İslam fıtratı üzerine doğar. Ve biliyorsunuz İslam'ın kelime anlamı da barıştır. İnsan savaş fıtratı üzerine doğmaz. Uluslararası hukukta Yahudilerin aldığı birçok karar savaş nezdindedir. Barış üzerine hiçbir karar almadı demek büyük bir iddia olmayacaktır. Ünlü düşünürün şöyle bir sözü vardır. Bazı ölüler yaşayanlardan daha yüksek sesle bağırır. İnanıyorum ki Filistin'de, Gazze'de şehit olan çocukların sesleri buradaki mikrofondan daha yüksek bir sesle bağırır. Şimdi diplomasi ve uluslararası hukuka gelelim. Bizim bu bölgede meşhurdur. İki aşiret arasında, iki topluluk arasında bir kavga çıktığında bir üst kişiye başvurulur. Bu kişi ya ağadır, ya şeyhtir. Yani toplumun kültürün benimsediği kişilerdir. Biz bunlara arabulucu, rusipiler diyoruz.
Aynı bu şekilde uluslararası hukukta da bu tür kişiler, bu tür oluşumlar vardır. Ve devletler bu kişileri kabul etmiştir. Örneğin Birleşmiş Milletler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra elli bir büyük ülke Birleşmiş Milletler'in bağlayıcılığını kabul etmiştir. Yani bir yerde herhangi bir anlaşmazlık çıktığında Birleşmiş Milletler oraya müdahale edebilir. Orada tek söz sahibi Birleşmiş Milletler'dir. Aynı şekilde NATO da bu konumdadır. Bizim kültürümüzde benim bildiğim, burada e, tanıdığım aşiretlerden büyükler de var. Şöyle bir şey olur. Eğer iki topluluk, iki grup arasında bir anlaşmazlık olduğunda, ki ayeti geç, ayeti kerimede de geçer bu, başvurulan topluluk bir hüküm koyar. Ve arasında problem olan iki grubun da bu e, hükme uymaları, tabi olmaları beklenilir. Eğer onlardan birisi hükmü kabul etmezse arabulucu gücünü, hezini kullanır ve kabul etmeyen üzerine savaş açar ya da gücünü kullanır. Aynı bu şekilde çalışır uluslararası hukuk. Bizler bir konu hakkında Birleşmiş Milletler'e başvurduğumuzda Birleşmiş Milletler bunun arasını bulmaya çalışır. Şimdi neden bunları anlatıyorum? Birleşmiş Milletler kurulduğunda bugün bizim Filistin'e saldırıyor diye inandığımız beş büyük devletin yanında İsrail'in de imzası bulunur, bizim de imzamız bulunur. Birleşmiş Milletler'de alınan her karar elli bir ülke ve gözetmen ülkelerce kabul etme mecburiyetindedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra elli bir ülke Birleşmiş Milletler'e ittifak bildirdi. Birleşmiş Milletler savaş suçu, savaş hukuku ve savaşın nasıl olması gerektiğini kitap, kitaplarla, konferanslarla izah etti. Ve bu ülkeler hepimizin de ve birçok Müslümanın algısında olan şu algıyı yerle bir ediyor. İnsanlar şöyle zannediyor: İsrail Gazze'ye saldırırken uluslararası hukuka aykırı bir şey yapmıyor. Aslında ona göre yapıyor ve diplomasi hiçe saymıyor. Hayır arkadaşlar. Dedik ya, hakkı bilmek ve hakkı ispatlamak. Maalesef ve maalesef İsrail Birleşmiş Milletler kararlarını ihlal etmesine rağmen ne Birleşmiş Milletler ne NATO gibi büyük güçler buna karşı sessiz tek kalabiliyorlar.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Cenevre Sözleşmeleriyle sabit kılınmış bazı ağır savaş suçları vardır. Bir yerde savaş sadece silahla yapılmaz. Uluslararası hukukta ve diplomaside savaşlar sadece bir yere girmekle olmaz. Beş madde sıralar Birleşmiş Milletleri. Ve der ki bir yerde kültür yerlerine, camilerine, kiliselerine, müzelerine savaş açılmışsa, bomba yağmışsa oraya, oraya karşı bir girişim varsa bu suç savaşı, bu savaş suçudur. Ağır bir suçtur ve diğer elli bir ülke bu ülkeye karşı savaşmalıdır. İkinci madde, eğitim ve sağlık kurumlarına yapılan her saldırı savaş suçudur. Hem NATO'ya hem Birleşmiş Milletler'e üye olan bütün devletler buna imza atmıştır. Eğer bir yerde bir eğitim binasına, bir üniversiteye, bir okula bomba yağıyorsa o ülke savaş suçu işlemiştir. İnsani yardımlara yönelik engeller varsa bir ülkede o ülke savaş suçu işlemiştir. Kuşatma, abluka bir bölge için, bir ülke içerisinde yapılmışsa o ülke savaş suçu işlemiştir. Siz hepiniz biliyorsunuz. İsrail bunların hangisini yapmadı? Birleşmiş Milletler kendi aldığı bu kararları nasıl uygulayamaz? Nasıl uygulayamayacak hale gelebilir? Türkiye ile alakalı bir durum olduğunda, Filistin'le alakalı ya da diğer Müslüman ülkeleriyle alakalı bir durum olduğunda hemen açıklama yapan, hemen kınayan Birleşmiş Milletleri İsrail'in bu saydığım beş tane savaş suçunu neden görmezden gelir? Müdafaa hakkı dedik. İsrail'in suçu ve bunların da ötesine geçen katliamlar sonucu Filistin cenahından bir meşru müdafaa hakkı doğuyor. Uluslararası hukukta müdafaa hakkının temel prensipleri vardır. Örneğin orantılı olmalı. Biz Hamas'ın bu son girişinde İsrail'e saldırdığını düşünmüyoruz. Karşı Hamas geliştirdiğine inanıyoruz. Hamas İsrail'e gelmeyip imani güçleriyle beraber temel insani müdafaa haklarını kullandıklarını söylüyoruz. Bu çok önemli. Biz Müslümanlar olarak saldırmadık. Olan saldırıyı meşrutiyet çerçevesi içerisinde hem İslami hukuk hem de uluslararası hukuk nezdinde müdafaamızı yaptık. Uluslararası hukukun amacı savaş ve ölümleri durdurmaktır.
Her ülkenin, her halkın temel özellikleri vardır. İnsan kararnamesine göre, uluslararası hukuk ve diplomasiye göre. Özgürlük her ülkenin, her ulusun hakkıdır der. Bağımsızlık her ülkenin, her ulusun hakkıdır der. Ulusun içindeki halkın güven duygusu bütün uluslar için evrenseldir der. Ve en önemlisi has, e, onurlu bir duruş, onurlu bir yaşam bütün ülkelerin, halklarının temel hakkıdır der. Peki biz bunu görebiliyor muyuz? Filistin için neden bu hak, hürriyetler geçerli olmuyor? Bu olurken neden hukuk sadece sessiz kalmakla yetmiyor? bin dokuz yüz sekiz kırk dokuz yıllarından bazı yönergeler ve yönerge şöyle bir karar alındı. Self-determination dediğimiz karar, yani her ulusun kendi kaderini tayin etme hakkı. Bir yerde belli sınırlar içerisinde olan ulusun kendi devletini kurma, kendi devletini yönetme hakkı vardır. İsrail yaptığı manipülasyonlarla var olan nüfusu değiştirme çabalarına rağmen satın aldığı, satın almak, satmak zorunda bıraktığı topraklara rağmen, bütün yaptığı suç ihlallerine rağmen şu an Filistin'in yüzeysel olarak yüzde kırk ikisine sahip. Şu halde bile uluslararası hukuk nezdinde orada devlet yetkisi kurmak Filistinlerin halkı. Ve Birleşmiş Milletler İsrail'i sadece küçük bir bildiriyle kınadığını ifade etti iki bin on dokuzda. Geri dönüş hakkı. Bu tür çatışmalarda bizler diyoruz ya, bazen televizyon izliyoruz ya, halk neden kaçmıyor? Neden evlerini bırakmıyor? Bu kadar mı önemli? Çünkü onlar biliyorlar. O evden çıktıkları gün bir daha geri dönemeyecekler. Çünkü İsrail şöyle açıklamalar yapıyor. Çıkın, savaş bitince geri gelirsiniz. İki saat içerisinde çıkmazsanız bomba yağacak. Filistin halkı biliyor. O evden çıktıkları gün bir daha giremeyecekler. Ve uluslararası hukuk bütün ulusları bağlayan şu, ka- şu kanunu koydu. Savaşlardan sonra, büyük saldırılardan sonra her ulusun, her ulus milletinin geri dönüş hakkı vardır. Maalesef yine aynı şekilde Birleşmiş Milletler ve uluslararası hukuk geri dönüş hakkını da tanımıyor.
Şimdi olması gereken devlet ve olan devlet. İsrail üzerine bir iki açıklama yapacağım. Bir devlet bakanı şunu söyleyebilir mi? Bu devlet ağzına yakışır mı? Bombardıman altında kalan çocukları hastanemizde tedavi etmeyeceğiz. İsrail Sağlık Bakanı. Bir Savunma Bakanı şunu söyleyebilir mi? Gazze'ye yapılacak her türlü su ve gıda yardımını kesin. Bu bir devlet ağzı mıdır? Başbakan dümdüz edeceğiz diyor. Bu bir devlet ağzı mı? Bu gerçek bir ülkenin bakanı olabilir mi? Yoksa bizim dagirker dediğimiz işgalci devletin mi ağzı? Pek uzatmak da istemiyorum. İsmet Özel'in şöyle bir sözü var. Diyor ki arkadaşlar, medyanın gücü yoktur. Bizler hani şey inanırız. Bir şey olduğunda medyada yayar.